Herkese merhabalar. CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta dilemek istiyorum. Bitcoin tarafında ve kripto para piyasasında carry trade Japonya tarafındaki olaydan sonra piyasaların yavaş yavaş toparlanmaya başladığını görmektesiniz. Burada özellikle önümüzdeki bir iki ay içerisinde piyasada yüksek oranda yukarı yönlü sert fiyat hareketlilikleri beklediğimi canlı yayınlarda birçok defa konuştuk. Ve burada sizler, yatırımcılar bu piyasanın bir müşterisisiniz. Ve her müşteride olduğu gibi arkadaşlar rasyoneliteyi korumak buradaki en önemli olan noktalardan bir tanesi. Birçok farklı platformlarda işlemler yapıyorsunuz. Burada bilmeniz gereken en önemli konu, özellikle bu işe yeni başlayan arkadaşlar, farklı farklı bir sürü borsalarda yüksek miktarlarda komisyon ücretleri ödüyorsunuz. Oysa o komisyon ücretleri aslında sizin cebinizde kalarak bunları çok daha farklı alanlarda kullanabileceğinizi bilmiyorum, biliyor musunuz? Bugünkü video içerisinde de arkadaşlar sizlerle beraber bir tanıtım gerçekleştiriyor olacağız. Bugünkü videonun sponsoru K C X borsası. K C X borsası yüksek likiditeye sahip. Bu piyasada özellikle burada yeni kullanıcılar için en önemli olan noktalardan bir tanesi. Çünkü yeni kullanıcılar çok fazla işlem yapmak eğilimi gösterirler. Dolayısıyla burada komisyon oranlarınızı kaptırmamanız gerekir. Bu miktarların cebinizde kalması gerekir ki bunları rasyonel bir şekilde değerlendirebilmek adına. Burada da K C X borsası ön plana çıkan yeni borsalardan bir tanesi. Mevcut durumda bize ne avantajlar sağlıyor? Bunları teker teker konuşacağız. Arayüze bakacağız. Gelin şimdi katman katman borsayı sizlerle beraber inceleyelim. Şimdi arkadaşlar ilk etapta şundan bahsetmek istiyorum. Yorumlar kısmına bırakacağım link üzerinden kayıt olmanızla beraber seksen dolarlık kayıt bonusu vadeli işlemler tarafında otomatikman hesabınıza yatıyor olacak. Bu buradaki en önemli olan avantajlardan bir tanesi. Buraya yapmanız gereken kısım şu. Geliyorsunuz, yorumlar kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Bununla beraber yapacağınız takiple burada hızlı bir şekilde bunlara seksen dolarlık vadeli bonusa ulaşacaksınız. Ne yapmanız gerekir peki? Bunu bir konuşalım.
Bir hesap oluşturuyorsunuz. Yorumlar kısmında linki bulabilirsiniz. Ekstradan indirimlerden faydalanmak için bu linki kullanmanız gerekir. Bunun arkasından K Y C doğrulamasını tamamlıyorsunuz. Telefon numarasını bağlıyorsunuz ve otuz dolarlık bonus hesabınıza yatıyor. Bunun arkasından ikinci aşama ekstra yirmi dolar. Burada da hesap bilgilerinizi tamamlamanız gerekir. K Y C sonrası doğrulamasından sonra burada e-posta ve benzeri bilgilerinizi doğruluyorsunuz. Ekstradan yirmi dolar daha kazanıyorsunuz. Etti toplamda elli dolar. Bunun arkasından spot para yatırma. yüz dolar üstü yatırımlarınızla beraber on dolar ekstra bonus kazanacaksınız. Burada yüz bir dolar yatırmanızla beraber hesabınıza bu on dolara tanımlanacak. Etti altmış dolar. Buna ilaveten beş dolarlık bir bonusunuz daha mevcut. Burada da vadeli işlem bonusunuzu almak için iki yüz dolar veya daha fazla tek spot işlem hacmi yaratmanız gerekir. Bunun arkasından ekstra on dolar. Burada da vadeli işlemlerle ilgili bir bonusu aktive edebilirsiniz. iki bin dolarlık bir vadeli işlem hacmi yaratmanız gerekir ki vadeli işlemler tarafında oldukça düşük bir oran olduğunu söyleyebilirim. Ve son olarak da arkadaşlar burada vadeli işlemlerde kar al zarar durdur deneyimini yapmanızla beraber ekstradan beş dolarlık bir bonus hesabınıza yükleniyor olacak. Görebileceğiniz üzere çok kolay. Bununla beraber toplamda seksen dolarlık vadeli işlem bonusu hesabımıza tamamlanıyor olacak. Dediğim gibi yapmanız gereken tek şey yorumlar kısmındaki link üzerinden kaydınızı gerçekleştirmek. Peki bu kaydı nasıl yapacağız? Kaydı arkadaşlar buraya giriş yap kısmına veya kayıt ol kısmına tıklıyorsunuz. Karşınıza bu sayfa gelecek. Mobil veya e-posta üzerinden bilgilerinizi giriyorsunuz. Bunun arkasından hesabınızı oluşturabileceksiniz. Gelelim şimdi K Y C borsasının arayüzüne. Arayüze baktığınızda sağ köşede dil bilgisine ulaşabilirsiniz. Şu anda hali hazırda Türkçe desteği mevcut. Bunun arkasından sol üst köşede arkadaşlar yatırma, piyasa, spot, vadeli işlemler ve listeleme için yatırma. Buraya mevcut durumda piyasaya kısmına tıkladığınızda karşınıza gelen ekranda şu anda parlaklık seviyesi çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla ben hemen gece moduna geçireceğim. Burada arkadaşlar ekosistem kategorizasyonu yapılmış. Tümü Meme coin, meme coin severler için oldukça kalabalık bir liste söz konusu. Pepe, Bomb, P P, Wojak, Popcat, Doge, Turbo, Wif ve benzeri birçok farklı liste aşağı yönlü uzayıp gidiyor. Burada özellikle dediğim gibi işlem komisyon oranları sıfır. Buna bağlı olarak da sıkça işlem yapan arkadaşlar, özellikle trade yapan arkadaşlar için avantajlı bir platform olduğunu düşünüyorum. Bunun arkasından Solana ekosistemini görebilirsiniz. Solana ekosistemi üzerindeki bütün ürünler teker teker burada listeli durumda. Layer iki dediğimiz katman iki projeleri Matic, A R B, O P, E R N, ARPA, Metis birçok farklı ismi de buradan ulaşabileceksiniz. Base yine Base ekosistemi son zamanlarda biliyorsunuz meme coin'ler tarafında özellikle fazlasıyla patlamış durumda. Dolayısıyla burada da hızlı bir şekilde Base üzerinden hiç dışarıdaki herhangi bir platformla, herhangi bir cüzdan bağlamayla uğraşmadan direkt K C X borsası üzerinden buradaki ürünlere de ulaşabilirsiniz. B R C yirmi yapay zeka ki burada yapay zeka tarafında da listenin giderek arttığını görmektesiniz. Beni devamlı olarak takip eden arkadaşlar bu boğa süreci içerisinde yapay zeka ve GameFi ekosistemlerinin en ön plana çıkacak olan ekosistemler olduğunu birçok defa konuştuk. Bunun arkasından Layer bir dediğimiz katmanlar, DeFi, Proof of Work, depolama, GameFi yine liste uzuyor. Ve son olarak da fan tokenlar tarafında da bütün kategorileri burada kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde spot tarafı, vadeli işlemler tarafı, favorilere ekleyebiliyorsunuz. Kendi takip listenizi yine buradan oluşturabileceksiniz. Bunun arkasından spot tarafa geldiğinizde karşınıza klasik bir arayüz geliyor. Birçok arkadaşımız bu arayüze alışık. Sağ tarafta Bitcoin al, Bitcoin sat kısımları mevcut. Buradan yine aynı şekilde emirlerinizi oluşturabiliyorsunuz. Stop loss'larınızı oluşturabiliyorsunuz. Bunun arkasından vadeli işlemler kısımlarına geldiğinizde de buradan izole margin, kaldıraç seviyesini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Stop loss'unuzu ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi buradan ürünü seçiyorsunuz sol köşeden. Yine buradan direkt arama kısmından örnek vermek gerekirse Solana'ya girelim. Solana'ya bastığınızda da Solana'nın grafiği karşınıza geliyor olacak. Burada ekranı tamamen full moda çekip rahat bir şekilde TradingView'ye ihtiyaç duymadan buradan işlemlerinizi çizimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunun arkasından önemli olan bir diğer kısım. Hemen şunu bir kapatalım. Peki K C X borsası aynı zamanda diğer özellikleri nelerdir? Bir defa arkadaşlar burada gerek iOS gerekse Android tarafta uygulamanızı indirebilirsiniz. Biraz daha aşağı geldiğinizde bakın burada tek takipte airdrop kazanma fırsatı mevcut. Biraz daha aşağı geldiğinizde neden K C X seçmelisiniz açıklamaları şeffaf bir şekilde yazmışlar. Güvenli ve emniyetli platform, sektörde lider, güvenlik hizmetlerimiz ve finansal istikrarımız kimliğinizi ve fonlarınızı korur. Ekolojik ortak, tek elden ticaret hizmeti yedi yirmi dört arkadaşlar ki burası çok önemli. yedi yirmi dört burada müşteri hizmetlerine ulaşıp aslında yaşamış olduğunuz herhangi bir sıkıntı ile ilgili veya sormak istediğiniz herhangi bir şeyle ilgili destek bulabiliyorsunuz. Dediğim gibi gerek iOS gerekse Google Play üzerinden Android cihazlara destekliyor. Hali hazırda Twitter üzerinden bakacak olursanız şu anda resmi sayfasına baktığınızda yaklaşık olarak on bir bin civarında takipçileri söz konusu. Ücret oranlarından az önce bahsettim. Burada önemli olan nokta arkadaşlar, bakın spot tarafta gerek piyasa yapıcı gerek piyasa alıcı komisyon oranları tüm ürünlerde yüzde sıfır. Vadeli işlemler tarafında piyasa yapıcı yüzde sıfır, piyasa alıcı yüzde sıfır nokta sıfır iki oranlarında şu anda piyasa içerisindeki en rekabetçi oranlar arasında yer aldığını söyleyebilirim. Dediğim gibi yapmanız gereken kısım bonusları almak ve buradaki indirimlerden, airdroplardan faydalanmak için yorumlar kısmına yer alan linke tıklayarak burada kayıt işlemlerinizi tamamlamak. Bu kadar kolay ve basit. Tabii ki önemli olan noktalardan bir tanesi de arkadaşlar, burada kendi araştırmanızı mutlaka mutlaka yapmayı unutmayın. İnceleyin, bakın, takip edin. Piyasada nelerden neler söylenmiş, negatif yorumlar var mı? Bunları bir inceleyin. Bunun arkasından da aklınıza yatıyorsa bunun üzerinden işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Peki para yatırma, para çekme işlemleri nasıl gerçekleşiyor? Para yatırma işlemleri arkadaşlar hali hazırda kullanmış olduğunuz farklı bir borsa üzerinden klasik bir zincir üstü aktarımla gerçekleşiyor. Örnek vermek gerekirse U S D T yatıracaksanız X borsasından hesabınızı açıp oradaki U S D T'yi K C E X borsası üzerindeki tanımlı olan adresinizi X borsasına kopyalayıp bunun arkasından buraya gönderimini sağlayıp artık işlemlerinizi de başlayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur bu anlatımım. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.